Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 829. hadiste hakeza bir önceki sohbetimizde yaptığımız şekliyle meclis içerisinde oturmanın adabı. Ebu Abdullah Selman el-Farisi, Selman-ı Farisi diyoruz ya, radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse cuma günü güzelce abdestini alır, elinden geldiği kadar temizlenir, ya kendi özel kokusundan veya evinde bulunan güzel kokudan sürünür ve evinden çıkar. İki kişinin arasına girmez. Sonra üzerine farz olan namazı kılar. İmam hutbeyi okurken susup onu dinlerse o cuma ile öteki cuma arasındaki günahları bağışlanır. Çok nefis ama. Burada ne oldu? Yani diğer hususlar, cuma günü gusül alıyor, temizleniyor, güzel özel kokusunu sürüyor, evinden çıkıyor, mescide gidiyor, iki kişinin arasına böyle zoraki girmiyor, onları rahatsız etmiyor, farz namazını kılıyor, sonra hutbeyi de dinledikten sonra evine geri dönüyor. İşte bunun için iki cuma arasındaki yapmış olduğu günahlar bağışlanıyor biiznillahü teala. Bir diğer hadiste 830'da <coughs> şöyle deniliyor. Peygamberimiz şöyle buyurmuş. <coughs> Kendileri müsaade etmedikçe iki kişinin arasına oturmak bir kimseye helal olmaz. İki kişi oturuyorlar. Siz de gelip onların ortasına oturmaya çalışıyorsunuz. Ebu Davud'da yani Sünen'inde şöyle demiş bir farklı rivayette, izinleri olmadıkça iki kişinin arasına oturulmaz. Yani bu da adab. Buraları bir şekilde geçiyorum. Yani bununla ilgili çok tahşidat var Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından.
Peygamberimiz Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'dan rivayetle şöyle buyurmuş, 832. hadis. Meclislerin en hayırlısı en geniş olanıdır buyurmuş. Evet, en geniş olanı. Yani insanlar rahat rahat oturacaklar, rahat rahat sohbetlerini dinleyecekler, Kur'anlarını dinleyecekler, iman, İslam, Kur'an hakikatlerini talim edecekler, ilim tahsil edecekler. Böylece işte daha ferah bir ortamda demek ki bu işlerin yapılması çok daha güzel. 833. hadiste Ebu Hureyre'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Kim bir mecliste oturur ve orada bir sürü faydasız ve manasız sözlerle vakit öldürür de o meclisten kalkmadan önce Subhanallah, Allahümme bihamdike, eşhedü en la ilahe illa ente, estağfiruke ve etubu ileyk. Allah'ım seni her türlü noksan sıfatlardan tenzih ve hamdinle tesbih ederim. Senden başka bir ilah olmadığını kesinlikle belirtirim. Senden bağışlanmamı diler ve sana tövbe ederim derse o mecliste yapmış olduğu hataları bağışlanır. Evet, daha önce de geçmişti bu tarzda bir hadis. Yani bir kişi bir meclise gider, oturur, sohbet eder ve Allah'ın kelamını hiç veya Allah sözünü ağzına almadan oradan ayrılırsa, ayrılanların tümü için geçerli bu. İşte o doğru bulunmuyor. Evet, böyle bir hataya düştük ve netice itibariyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte böyle söyleyin ki sizin yapmış olduğunuz o hataları Cenab-ı Hak bağışlasın diyor. Ne diyecekmişiz? Subhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Yani bağışlanmamızı dileyeceğiz. Son bir benzeri hadisle bitireyim. 834. hadis Ebu Berze radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz meclisten kalkmak istediğinde son söz olarak şöyle dua ederdi.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Yukarıda az önceki söylediğimiz hadisteki ifadeler aynen burada da geçerli. Diyoruz ki mana itibariyle Allah'ım seni her türlü noksan sıfatlardan tenzih ve hamdinle tesbih ederim. Senden başka bir ilah olmadığını kesinlikle belirtirim. Senden bağışlanmamı diler ve sana tövbe ederim. Bunun üzerine bir adam, ey Allah'ın Resulü, şüphesiz ki sen daha önce söylemediğin bir söz söylüyorsun dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu söylediğim sözler mecliste işlenen hata ve kusurlara kefarettir buyurdu. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Tekrar devam edeceğiz.